Patron Personel Devam Kontrol Sistemi'ne hoş geldiniz. Bu videoda saatlik izin ekleme, talepleri değerlendirme ve hesaplama gibi ayarları göreceğiz. Saatlik izinlerle ilgili ayarları görmek ve düzenlemek için yönetici panelinden giriş yapın. Sol taraftaki menüden izin bölümüne tıklayın. Saatlik izin eklemek için saatlik izin ekle seçeneğine tıklayın. Kullanıcıyı seçin. Saatlik izni hangi gün için verecekseniz o günü girin. Ardından, iznin başladığı saati girin. Daha sonra iznin bittiği saati girin. Dilerseniz, açıklama girebilirsiniz. Tüm bilgileri girdikten sonra, Kaydet ve Geri dön butonuna tıklayarak izni kaydedin. Eklediğiniz izni, saatlik izinleri listele seçeneğine tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Oluşturulan saatlik izinler listelenecektir. Sağ taraftaki yeşil renkli yazdırma butonuna tıklayarak oluşturulan izin formunu, izin talep eden çalışanın ve izni onaylayacak olan yöneticinin imzalaması için, sağ üstteki yazdır veya P D F kaydet butonuna tıklayarak yazdırabilirsiniz. Kırmızı renkli butondan silebilir, mavi renkli butondan görüntüleyebilir ve sarı renkli kalem butonuna tıklayarak düzenleyebilirsiniz. Saatlik izinlerin altındaki saatlik izin talepleri seçeneğine tıklayarak, çalışanların saatlik izin taleplerini görüntüleyebilir ve bu taleplere ait bilgileri görebilirsiniz. Örneğin, ekranda görüldüğü gibi, onay bekleyen saatlik izin talebini yeşil renkli onay butonuna tıklayarak onaylayabilir, kırmızı renkli çarpı butonuna tıklayarak reddedebilirsiniz. Onaylanan veya reddedilen talebin bilgisi, çalışana S M S ile gönderilir. Kullanıcıların toplam saatlik izin sürelerini görüntülemek için, saatlik izin toplamlarına tıklayın. Üst kısımdan parametreleri girin ve sonuçları getir butonuna tıklayın. Kullanıcıların toplam saatlik izin süreleri listelenecektir. Saatlik izin değişiklik kaydına tıklayarak, yapılan değişiklikleri ve detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Kullanıcıların uygulamadan saatlik izin talebi oluşturabilmeleri için, sol menüdeki şirket ayarlarına tıklayın. Ardından, izin ayarlarına tıklayın. Mobil uygulamadan saatlik izin ve yıllık izin talebi oluşturulabilsin ayarını aktif edin. Mobil uygulamadan izin talebi oluşturulmasını istemiyorsanız, ayarın yanındaki onay işaretini kaldırarak ayarı kapatabilirsiniz. Ayarlarınızı yaptıktan sonra kaydet ve geri dön butonuna tıklayarak değişikliklerinizi kaydedebilirsiniz. Detaylı bilgiye, destek sayfamızdan modüller bölümündeki ilgili başlığa tıklayarak ulaşabilirsiniz.